Merhaba yemek severler, merhaba canlarım. Geldik videomuzun devamına. Gördüğünüz gibi lavaşımızı, kıyma harcımızı bu şekilde iyice yayıyoruz. Bu işlemi bütün lavaşlarımıza yapıyoruz. Tavamızı ısıtıyoruz. Ben daha önceden tavamı ısıtmıştım. Çok az bir yağ gezdirip bırakıyoruz üstüne. Kıyma harcı altta kalacak şekilde yapıyoruz. Kıyma harcımız pişince daha sonra çeviriyoruz. Ekmeğimizi de çok hafif pişiriyoruz. Biraz kızartıyoruz. Hafif bir çıtırlık katsın diye görmüş olduğunuz gibi daha sonra sosumuzu ekliyoruz. Marulumuzu ekleyip dürüm gibi sarıyoruz. Aynı işlemi tekrar ediyoruz. Gördüğünüz gibi sos ve marul. Tekrar dürüm halinde sarıyoruz. İnanılmaz lezzetli taco dürümlerimiz oldu. Afiyet olsun.